Bonjour. Bu video serisinde Gramer Progresif kitabını birlikte çözeceğiz. Özet konu anlatımları paylaşacağım bu serinin amacı A bir, A iki seviyesindeki bütün gramer konularını bitirmek ve birlikte gramer alıştırmaları çözmek. Kitabın linkine aşağıdan ulaşabilirsiniz. Kaldığımız yerden elli beşinci üniteyle devam edelim. Ünitemizin ismi Elle mange du poisson? Oui, elle en mange. Türkçesiyle o balık yiyor mu? Evet, onu yiyor. Evet, ondan yiyor. Bu ünitede birlikte en zamirine odaklanacağız. Konu anlatımına geçmeden önce yaklaşık bir senedir devam ettirdiğim bu serinin düzenli bir şekilde devamının gelmesini istiyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Çalışmalarıma destek olmak isteyenler ise katıl butonuna tıklayabilir. O halde konu anlatımımıza geçelim. On remplace en général un nom précédé par de. Il se place devant le verbe. En genellikle kendisinden önce de ile birlikte kullanılan isimlerin yerine geçer ve fiilden önce kullanılır. Peki bu ne demek? Bunu örnekler üzerinden bir açıklayalım. Vous mangez de la salade? Vous mangez de la salade? Siz salata yiyor musunuz? Vous buvez du vin? Vous buvez du vin? Siz şarap içiyor musunuz? Vous avez des enfants? Vous avez des enfants? Çocuklarınız var mı? Bu üç örnekte de ortak bir nokta var. İsimden önce bir de kullanılmış. Tabii ki de buradaki de'yü de la, du, des formlarına görüyoruz ki bu konuyu partitif konusunda detaylı olarak ele almıştık. İlk sorumuza bakalım. Salata yiyor musun? Evet, onu yiyorum gibi bir cevap vermek istiyorsak ne diyeceğiz? Oui, j'en mange. Oui, j'en mange. En zamiri fiilden önce geldi. Je'nin ö'sü elbette ki düştü. Ve burada en, de la salade kelimelerine referans veriyor. İkinci örneğimize bakalım. Vous buvez du vin? Şarap içiyor musunuz? Evet, içiyorum gibi bir cevap vereceksem ne diyeceğim? Oui, j'en bois. Oui, j'en bois. Evet, onu içiyorum. En yine aynı şekilde bir de içeren du vin kelimelerine referans verecek şekilde cümle içerisinde kullanıldı. Ve son sorumuza bakalım. Vous avez des enfants? Çocuklarınız var mı? Evet var gibi bir cevap vereceksem ne diyeceğim? Oui, j'en ai.
Oui, j'en ai. Tabii ki de burada liaison yapmayı, en zamirini artık an diye okumayı unutmuyoruz. Ve buradaki en da aynen bir önceki örneklerde olduğu gibi des enfants kelimesine referans veriyor. Özetle işin içerisine bir article partitif giriyorsa en zamirine ihtiyaç duyuyoruz. Bu zamirin kullanıldığı tek yer elbette ki partitifler değil. En est nécessaire quand même quand la quantité est exprimée. Eğer ki bir miktardan bahsediyorsak da yine aynı şekilde en zamirine ihtiyaç duyarız. Örneklerimiz gelsin. Il y a trois chaises. Il y a trois chaises. Üç sandalye var mı? Böyle bir soruya evet üç tane var anlamına gelecek şekilde oui, il y a trois gibi bir cevap veremiyoruz. Bu Fransızcanın mantığına göre eksik bir cümle. Kuracağımız cümle içerisinde neyden üç tane olduğuna referans veren bir zamire ihtiyaç duyacağız. Dolayısıyla böyle bir soruya vereceğimiz doğru bir cevap şöyle olmalı. Oui, il y en a trois. Oui, il y en a trois. Ondan üç tane var. Buradaki en, trois chaises kelimelerine referans verdi. Başka bir örneğe bakalım. Il y a beaucoup d'étudiants. Il y a beaucoup d'étudiants. Çok öğrenci var mı? Evet, çok var gibi bir cevap vereceksem oui, il y a beaucoup diyemiyorum. Çünkü bu cümle eksik. Neyden çok olduğuna referans veren bir zamire ihtiyaç duyuyorum böyle bir cümle kurmak için. Dolayısıyla vermem gereken cevap oui, il y en a beaucoup. Oui, il y en a beaucoup. Evet, ondan çok var. Özetle, eğer ki cümlemiz trois, deux, un gibi bir sayıyla bitiyorsa ya da beaucoup, un peu, trop gibi yine miktar belirten bir kelimeyle bitiyorsa bu tip cümlelerde en kullanmak durumundayız. En zamirinin kullanıldığı başka bir durumu da inceleyelim. On utilise en dans les constructions avec de. Bazı fiillerimiz vardır ve bu fiillerle birlikte de kullanırız. Örneklerimize bakalım. Vous parlez de votre travail? Vous parlez de votre travail? İşiniz hakkında mı konuşuyorsunuz? Parler de, bir şey hakkında konuşmak. Vous rêvez de votre famille? Vous rêvez de votre famille? Rêver de, bir şeyi düşte görmek, bir şeyi düşleyip durmak, istemek. Ailenizi mi istiyorsunuz ya da ailenizi rüyanızda görüyor musunuz anlamlarına gelen bir cümle. Başka bir örnek ele alalım. Vous faites de la danse? Yani bütün bu fiiller bir de ile kullanıldı. Dolayısıyla böyle sorulara vereceğimiz cevap şu şekilde olacak.
Oui, j'en parle. Oui, j'en parle. Yine aynı şekilde fiilden önce en zamirini kullandık. Evet, onlar hakkında konuşuyorum. Devam ediyorum. Oui, j'en rêve. Oui, j'en rêve. Evet, onları rüyamda görüyorum ya da evet, onları istiyorum. Son örneğimize bakalım. Oui, j'en fais. Oui, j'en fais. Evet, onu yapıyorum. Özetle fiilimiz kendisinden sonra de gerektiriyorsa bu durumda vereceğimiz cevapta en zamirini kullanırız. Konu anlatımımız burada bitti. O zaman vakit kaybetmeden kitabımızın yüz otuz dokuzuncu sayfasına geçelim ve örneklerimizi birlikte çözelim. Exercice un. Faites des phrases avec en selon le modèle. En kullanarak cümleler kuracağız modelde olduğu gibi. Le matin, sabahları demiş. Vous mangez des céréales? Des céréales, tahıl, mısır gevreği yiyor musunuz diye sordu. Cevap olarak ne dedi peki? Oui, j'en mange. Evet, yiyorum. Buradaki en, des céréales kelimesine referans veriyor ve des céréales kendi içerisinde bir de barındırıyor. Devam ediyorum. Vous buvez du thé? Vous buvez du thé? Çay içiyor musunuz? Evet, içiyorum diye bir cevap vereceğim. Oui. Ve burada de ve le the'nin birleşimi olan du the'ye referans verecek şekilde en kullanacağım. Evet, içiyorum. Oui, j'en bois. Oui, j'en bois. Vous mettez du lait. Vous mettez du lait. Süt koyuyor musunuz? Hayır, koymuyorum. Non. Je n'en mets pas. Non, je n'en mets pas. Hayır, koymuyorum. Burada da aynı şekilde en, du lait kelimesine referans verdi. Devam ediyorum. Vous écoutez du jazz? Vous écoutez du jazz? Caz dinliyor musunuz? Burada da aynı şekilde de ve le jazz birleşmiş ve bir du jazz yaratmış. Evet, dinliyorum diye cevap vereyim. Oui, j'en écoute. Oui, j'en écoute. Dikkat edelim. Buradaki en zamiriyle birlikte liyazon yapmamız gerekecek. Dolayısıyla j'en écoute demek yerine j'en écoute diye telaffuz edeceğim bu cümleyi. J'en derken dilim damağıma değecek. J'en écoute. Bir alttaki sorumuza bakalım. Vous faites de la gymnastique? Vous faites de la gymnastique? Jimnastik yapıyor musunuz? Non.
Hayır, yapmıyorum diyeceğim. Je n'en fais pas. Non, je n'en fais pas. Aynen üstteki örneklerde olduğu gibi en zamirini de la gymnastique kelimelerine referans verecek şekilde kullandım. iki ile devam ediyorum. Répondez avec en selon le modèle. Modeldeki gibi en kullanarak soruları cevaplayacağız. Katia mange de la salade. Katia salata yiyor mu? Oui, elle en mange. Evet, yiyor. Evet, ondan yiyor. iki ile devam ediyorum. Ahmet mange du fromage. Ahmet mange du fromage. Ahmet peynir yiyor mu diye bir soru sordu. Evet, yiyor diyeceğiz. Oui, il, du fromage kelimesine referans verecek şekilde en zamirini fiilden önce kullanacağım. Oui, il en mange. Devam ediyorum. Florence et Inès mangent des légumes. Florence et Inès mangent des légumes. Florence ve Inès sebze yiyor mu? Evet, yiyorlar diyeceğiz. Des légumes kelimesine referans verecek şekilde en zamirini kullanacağız. Oui, elles, ama çoğul olan elles, en mangent. Oui, elles en mangent. Dörtle devam ediyorum. Vincent achète du pain. Evet, satın alıyor diyeceğiz. O zaman ne diyorum? Oui, il en achète. Oui, il en achète. Buradaki partitif formda olan du pain kelimesine en kullanarak referans verdik ve zamirimizi fiilden hemen önce kullandık. Böylece il en achète demiş olduk. beşe devam ediyorum. Anna achète de la glace. Anna achète de la glace. Anna dondurma alıyor mu? Evet, alıyor diyeceğiz. O zaman ne diyorum? Oui. Elle en achète. Oui, elle en achète. Niye en kullandım? Çünkü de la glace kelimelerine referans veriyorum ve bu kelime grubu bir de ile başlıyor. Son sorumuza bakalım. Les enfants achètent des bonbons. Les enfants achètent des bonbons. Çocuklar şeker alıyor mu? Evet, alıyorlar diyeceğiz. Oui, ils en achètent. Oui, ils en achètent. Partitif formlara en kullanarak referans veriyoruz. üç ile devam ediyorum.
Posez des questions, répondez, précisez un peu, très peu ou beaucoup. Bu sefer soruları biz soracağız. Sorduğumuz sorulara cevap vereceğiz ve cevaplarımız un peu, biraz, très peu, çok az ve beaucoup, çok kelimelerini içerecek. Örneğimize bakalım. Est-ce qu'il y a du lait? Süt sayılamayan bir üründür. Partitif gerektirir. Bundan dolayı du lait dedik. Evet, biraz var gibi bir cevap vereceksem cümlemin sonunda miktar belirten un peu, très peu, beaucoup, trop ya da un, deux, trois, quatre gibi bir ifade varsa en zamirini kullanmam gerekecektir. Bundan dolayı il y en a un peu dedik. Il y en a un peu. Ondan biraz var. İki ile devam ediyorum. Tereyağı var mı diye soracağız. O zaman nasıl başlıyorum? Est-ce qu'il y a, est-ce qu'il y a beurre maskülen bir kelime. Dolayısıyla ne diyorum? Du beurre. Est-ce qu'il y a du beurre? Tereyağı var mı? Evet, çok az var gibi bir cevap verelim. O zaman ne diyeceğiz? Il y en a, il y en a très peu. Il y en a très peu. Devam ediyorum üçte. Salade, salata. Salata var mı diyeceğiz. O zaman soracağımız soru est-ce qu'il y a, est-ce qu'il y a de la salade? Est-ce qu'il y a de la salade? Evet, çok var diyelim. Il y en a, il y en a beaucoup. Il y en a beaucoup. Hatırlatmak isterim ki il y a beaucoup Fransızca için eksik bir cümle. Neyin çok olduğunu cümle içerisinde belirtmemiz gerekiyor. Bu sebepten dolayıdır ki cümlemizde bir en zamiri kullanıyoruz. Dörtle devam ediyorum. Fromage, peynir. Peynir var mı? Est-ce qu'il y a, est-ce qu'il y a, fromage maskülen bir kelime. O zaman ne diyorum? Du fromage. Est-ce qu'il y a du fromage? Peynir var mı? Evet, biraz var diyelim. Cevabımız basit. Il y en a, il y en a un peu. Il y en a un peu. Ve son örneğimize bakalım. O, su. Su var mı diyeceğiz. Est-ce qu'il y a, est-ce qu'il y a de l'eau? Est-ce qu'il y a de l'eau? De ve l'apostrof yan yana geldiğinde bir form değişikliği görmezdik. Bundan dolayı de l'eau dedik. Evet, çok var diyelim. Il y en a beaucoup.
Il y en a beaucoup. Dört ile devam edelim. Exercice quatre. Répondez, précisez les quantités selon le modèle. Soruları cevaplayacağız. Miktarları belirterek örnekte olduğu gibi. Örneğimize bakalım. Il y a combien de ministres au gouvernement? Il y a combien de ministres au gouvernement? Ministre, bakan, gouvernement, hükümet. Hükümette kaç bakan var? otuz iki diyeceğiz. Dolayısıyla vereceğimiz cevap ne? Il y en a trente-deux. Il y en a trente-deux. otuz iki tane var. Aynen bir önceki örneklerde olduğu gibi il y a trente-deux diyemiyoruz. Bu cevap eksik bir cevap. Neyin otuz iki tane olduğunu cümle içerisinde belirtmemiz gerekiyor. Buraya en koyarak bakan anlamına gelen ministre kelimesine referans veriyoruz. Daha açık bir ifadeyle eğer ki cümlem bir sayıyla bitiyorsa cümlede en zamiri kullanmak durumundayım. iki ile devam ediyorum. Les moustiques ont combien de pattes? Les moustiques ont combien de pattes? Sivrisineklerin kaç bacağı var? Öncelikle bu soruya uzun bir cevap verelim. Moustique maskülen bir kelime. Dolayısıyla çoğul olan ils zamirini kullanıyorum. Ils ont diyorum. Onlar sahip dedim. Six pattes. Onlar altı bacağa sahip. Ama bu alıştırmada ne diyeceğiz? Onlarda ondan altı tane var. Dolayısıyla pattes kelimesine referans verecek şekilde en zamirini kullanacağım ve onu da elbette fiilden önce koyacağım. Dolayısıyla en zamirini buraya koyduğumuz zaman elde ettiğimiz cümle ils en ont six. Ils en ont six. Onlarda ondan altı tane var. Devam ediyorum. Les chameaux ont combien de bosses? Les chameaux ont combien de bosses? Chameau deve, bosse hörgüç. Onlarda ondan iki tane var diyeceğiz. Les chameaux da aynı şekilde maskülen çoğul bir kelime. Dolayısıyla ne diyorum? Ils en ont deux. Ils en ont deux. Onlarda ondan iki tane var. Dördüncü sorumuz. Les chats ont combien de vies? Les chats ont combien de vies? Kedilerin kaç canı var? Onlarda ondan yedi tane var diyeceğiz. Ne diyoruz? Ils en ont sept.
Ils en ont sept. beşle devam ediyorum. Les Martiens ont combien de doigts? Les Martiens ont combien de doigts? Les Martiens, Marslılar, doigt ise parmak demek. Marslıların kaç parmağı var gibi çok bilimsel bir soru. Onlarda ondan on iki tane var dememiz gerekiyor imiş. O halde ne diyorum? Ils en ont, ils en ont douze. Ils en ont douze. Ve son sorumuza bakalım. Il y a combien de cigarettes dans un paquet? Il y a combien de cigarettes? Kaç sigara? Dans un paquet? Bir sigara paketinde var diye sordu. yirmi tane diyeceğiz. Var anlamına gelen il y a kalıbını kullanacağız. Ama en zamiriyle birlikte. Dolayısıyla ne diyorum? Il y en a, il y en a vingt. Il y en a vingt. Beşinci alıştırmayı maalesef ki yerim kalmadığı için yapamıyorum. Böylece elli beşinci ünitenin de sonuna gelmiş olduk. Bu konu aslında burada anlattığımdan çok daha fazlasını içeriyor. Ancak A bir A iki seviyelerinde bu kadarını bilmeniz fazlasıyla yeterli olacaktır. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.